Merhaba arkadaşlar, ben Arda.
Discover.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Kırmızı çeken böyle uzaklara gelmezdi.
Başlayalım.
Bizim o tarafta millet
Ee, arkadaşlar savaş topuyla ben
So many specimens to discover.
ilk elimizi atalım, hadi bakalım.
Buzz off.
Savaş topunda ben çok iyiyim aslında B ile.
Ecosystem.
Ama videoya gelince bir heyecanlanma oluyor bir insanda böyle. Bir böyle bir coşku oluyor.
So many specimens to discover.
Herhalde o sahne korkusu, ben de bilmediğim için. Brock ulti attı var ya. Ölüyordum.
Çocuklar gidiyor.
Ba.
I feel like the queen bee.
Çat.
Oradan da öyle
Can you be more annoying?
Bir çok güzel karakter aslında ya. Ya. İyi gitti.
Buzz off.
Karıştı gene
The hive never forgets.
Arkadaşlar ya. Abi böyle bir şey yok.
I feel like the queen
Videoda videoya girmeden önce biraz oynayayım dedim. Bayağı da güzel oynadım.
bee.
Şimdi ne oldu ben de bilmiyorum.
Beautiful.
Yeter artık. Sen de at artık şu golü ha.
What a fascinating biosphere.
Abi. Hop. Ya saldırın ne olacak?
So many bees to discover.
Hop. Yavaş ol. Brock yavaş ol reis. Sakin ol.
Be beautiful. The hive.
Abi. Ama onun canı az değil miydi? Tek vuruşumda ölürdü o.
So many specimens to discover.
Öf, öf. sekiz bit gel buraya. Aa! Abi. Öleceğim. Neyse kazandık. Tabi korurlarsa. Ya kaleyi tutun. Helal olsun El Primo. Güzel. Güzel. Evet arkadaşlar, güzel bir zafer aldık. Herhalde sandık açıyorum. Bakayım bir.
Let's see what's buzzing.
Evet, sandığımızı açacağız. Hatta şimdi açmayacağım.
İki kutuyu da biriktireceğim, öyle açacağım. Abi ben niye çift hesaplaşma girdim? Olamaz. Neyse. Arkadaşlar şimdi
What a fascinating biosphere.
Kakao bir şey yazıyor adamda. Bam.
I grow beeswax.
Ya git lan şuradan. Abi öleceğiz. Onun kafa çalışmıyor. Gel lan buraya. Aa! Alırım. Efsane aldım. Kardeşe bulaşma.
I'm the bee's knees.
Hadi bakayım. Tara senden korkan senin gibi çirkin olsun. Hop gelme reis. Sakin ol. Ama yavaş ol. Yavaş olun be. Aa. Bak. Bana da bulaşma Peter. Ya Peter sen ne kadar inatçısın ya. Ya git şuradan bir ya. Abi öleceğim. Aa! Ama en zordudur yoksa en değişik şeyler oluyor. Saldır. Saldır aga. Oo yap. Neyse gene bir yirmi vermesi lazım. on beş rütbe. yirmiye aldım büyük ihtimalle. Evet. otuz aldım hatta.
Be cool.
Şimdi ya bir şey çıkmadı. Ama artık sen de karakter ver ama ya. Of of. Öf. Ay şansıma sokayım. Ay yanlış oldu. Videoyu kapatacaktım az daha. Hadi bir birincilik daha. Hadi güveniyorum. Bir birincilik daha. Benim az önce takım arkadaşım Emzi değil mi? sekiz bit. Oy sekiz bitin güçlü olması lazım. Şimdi ilerleyelim. Hop burada dar, burada bir bul var. Burada bir bul var.
High five.
Üstte var bir Nita. Wow, wow diye yapar. Üstte var bir Nita. Wow, wow diye yapar. Wow, wow diye yapar. Diye yapar.
Bir tane bakın.
Allah!
Her akşam üç milyar para alıyordu.
Hop. Abi.
Yüz lira, yüz lira böyle para alıyordu günlük. Ayda
Adam efsane oynuyor herhalde bu.
Okumadım oğlanı kızım var. Hadi ben bu sene okudum.
Benim takım arkadaşım da pusuyor valla.
Bilgisayar dersleri
He doğru, pusalım.
Yani
Aga dur pusak.
Let's see what's buzzing.
Onlara laf lazım laf. Ben, e, bak ben kendim yalnız olsaydım o çocuk şimdi okulda olurdu. Seneye de
sekiz bit artı bir. sekiz biti.
Giderken çalışıyordu.
Oh.
Hakikaten akşam gider derneklerden yine para alırdı. Bunun sigortası yine de bir şey yapamıyor.
Şuna git şuna.
Gitsen gitmiyor.
Ye.
Sigortası
Onda dynamite oldu.
Öyle biliyor da.
Hesap. Hesaplaşma mıydı? Aa, öleceksin. Olamaz. Öldün mü? Kıyamam.
Kim oturuyor?
Güzel. dokuz bin beş yüz olur.
Kaldım
Hatta dokuz bin beş yüz biriz.
Bakı bakı bezini.
altmış dört verdi.
Let's go explore.
Evet.
Adamlar nasıl okudu ya?
Başka da bir şey yok.
Ona var ya karton
Daha on bin olamadım ama neyse artık.
Çocuk okuduydu Karton
Arkadaşlar şimdi e, ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz?
Onlar
Oyun oynayabiliriz.
Let's see what's buzzing.
Ha.
Bir sürü neler var.
Ya. Aferin.
Kendine
Alttan geliyor bir sekiz bit. sekiz bitler. Bizi kişiler. Çat diye koyarım. Bam. Kaçma, nereye gidiyorsun? Ama yapma. Ya al şunu. Dipten vuruyor Allah'ım yarabbim. Orada var bir bu. Orada Allah'ıma bu, bu laf pam var. Lan oradan şurada olabilir. Değil. Alan eksi Y T. Ben de Arda Pro Y T kardeşim.
Aa! Ne oldu lan? Aa! Aa! Ne oldu baba? Ölme bak. Bak ölme.
I'm buzzing.
Ee, Tıma.
Free. Can you be more annoying?
Çok geldim gaza. Şimdi gaza geldim. Bom. Dımbali. Ama ay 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 ay.
Be more annoying?
Ama ay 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 ay. Ama ay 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 ay. Ya
High five.
bul. Gelirsen ölürsün, haberin olsun. Gelirsen ölürsün. Gelir.
Time for feedback.
Öleceğim lan, canım az. Abi yan yana gezmeyek. Tara ikimizi de alır.
Buzz off.
Kal orada. Ha.
I feel like the queen bee.
Ya bul bak, uzatma oyunu artık sen de. Öl lan sen de. Sen çok ağladın ha. Tamam. Bir de on beş rütbe yaptık valla. Öf öf. Arkadaşlar şimdi ne yapabiliriz?
What a fascinating biosphere.